Lider Fenerbahçe bu akşam Rize deplasmanında sakatlıklar, rotasyon, formsuzluklar, Şampiyonlar Ligi bir yandan tabii yoğun bir tempo, milli takım maçları herkes için geçerli bu. Mazeret yok tabii. Kıta Avrupası ve dünyada böyle. Galatasaray 3-2'yi buldu. İki kırmızı kart, tartışılan pozisyonlar. Kaya abi nasıl bir maç hatırası çizer dünden bu yana?
Yani ben genelde Galatasaraylıların genel olarak yani yorumcular ve Galatasaray camiasının baktığı gibi bakmıyorum. Bence dünkü ilk maç, ilk yarının özeti Galatasaray çok iyi top oynadı. Yani futbolda ne gerekiyorsa yaptı gol olması için. Hani kanat bindirmeleri, topu ters kanatlara taşıma, sıkıştığı anlarda göbekten delmeye çalıştı, şut attı, ortalar yaptı. Hele bilhassa yerden ortalarda çok ısrarcı oldu. Fakat golü bulamadı. Ne zaman ki Icardi ile İlkay'ı aldın, fark meydana çıktı. Çünkü kalite sana fark getiriyor. Çok net. Yani Kocaeli deplasmanında 90 dakika Icardi'ye tahammül eden bir Okan Buruk şu maça Icardi'siz başlıyor. Olacak iş değil, anlamak mümkün değil. Hani İlkay gibi oyun haklı, hani Osimhen'in sakat, Icardi de yok. Bari İlkay'ı oynat değil mi oyun haklı olarak?
Bir 40 dakika kullanabilirim dedi. Başlamamış maç öncesi.
Yani İlkay'a o oynadığı pozisyon itibariyle maç eksiği veya aranıyor bir.
Aranıyor yani.
İkincisi maçı idare eder 90 dakika. İlkay o kalitede bir oyuncu. O kadar kendini 90 dakikaya enerjisini yayabilecek kadar kafası çalışan bir oyuncu. Tecrübesi yüksek bir oyuncu. Icardi'siz başlamak büyük hataydı. Sıkıntı çekti. Sonraki ikinci yarı birinci yarıyla hiç alakası yok. Biraz da kırmızı karttan sonra disiplinsiz bir Galatasaray. Kopuk kopuk oynayan, hele Torreira'nın çıkması bütün sıkıntıyı baş gösterdi. Maç adına çok kötü oynayan oyuncular var. Sara mesela. Bana göre birinci yarının en kötü oyuncularından bir tanesiydi performans açısından. Lemina'nın sakatlığı bir anda ortada düzenini bozuyor. Singo'nun sakatlanması. Sol bekin yok. Alternatif stoperin var mı? O da yok. Geçen haftalarda sen bana bir soru sordun, hatırlatayım. Kadrosu yeterli mi değil mi dedin.
Kadro derinliği.
Kadro derinliği, evet bu lig için yeterli gibi duran kadro derinliği ama mesela hiç Galatasaray takımının hedeflerinin çok ötesinde olan bir iki tane oyuncu var mesela. Sonradan giren bir çocuk var genç. Alper mi ne ismi?
Yusuf.
Yok.
Kazımcan.
Yok Kazım bence Arda.
Arda. Arda stoper.
Arda hani Galatasaray takımının oyuncusu mu çok emin değilim. Yusuf nereden aldınız onu ya? Yani şimdi birazdan verdireceğim. İki tane aynı pozisyon var.
O vuruşu yokmuş özette.
Ha yok mu?
O yok.
Aynı Icardi'nin attığı pozisyonun birebir aynısı geldi. Sol ayağı yerine sağ ayağını kaval kemiğiyle vurdu. Maç içinde daha ona benzer çok benzer hareketler yaptı.
Girdi çıktı.
Hani fundamental'ı bu kadar düşük bir oyuncuyu nasıl aldılar, nasıl ettiler? Ahmet Kutucu'ya ne diyorsun?
Faydası.
Bu mudur yani faydasız mı? Yani bir oyuncu faydasız mesela Muçi. Faydasız bir oyuncu dersin. Ama yetenekli bir oyuncu. Topu ayağına aldığı zaman ben futbolcuyum diyor. Faydasız ayrı bir şey, yetenekleri kısıtlı ayrı bir şey.
Şöyle golleriyle çok konuşuldu Eyüpspor'da.
Ya Eyüp Spor'da atabilirsin kardeşim.
Bir türlü
Yani Eyüp Spor'da yani Serdar Dursun gol atmıyor mu? Aklıma geldi şimdi. Nerede oynuyor?
Kocaeli Spor'da.
Milli takıma alındı mı?
Bir dönem alındı.
Alındı. Alır mısın şimdi? Yani demek milli takım. Başka bir şey daha söyleyeyim. Kenan Karaman vardı, Beşiktaş'a geldi. Bir tane daha sol bek vardı. Neydi? Umut Meraş. Ha bir de Avrupa Şampiyonası'nda oynattık hatırla. O oyuncular milli takım oyuncusu mu? Şimdi nerede olduğu belli değil. Yani yetenekleri açısından hedefleri olan bir takımın oyuncusu değil demek istiyorum. Ben çok kötü futbolcu falan demiyorum. Yanlış anlamasın. Sıradan oyuncular oynayabilirler Anadolu takımlarında ama Galatasaray gibi hedefleri yüksek. Hele Avrupa'da artık şu aldığı galibiyetlerden sonra belki de üst turda çeyrek final hedefleyen en az bir Galatasaray kadrosunda olması gereken oyuncular, yedek oyuncular, alternatifler bunlar mı demek istiyorum ben.
Değil.
Böyle değerlendirelim.
Değil.
O yüzden de kadrosunun bence iki kulvarda yetmediği belli bir. İkincisi Galatasaray takımının çok senelerdir takip ediyoruz tabii. En büyük eksiği bence sağlık kurulu yok. Doğru dürüst Galatasaray kulübünü manage edecek bir sağlık kurulu olmadığı çok net ortada. Ta bu ne zamandan yok biliyor musun? Yani benim hatırladığım Fatih Hoca'nın 2012'den beri yok. Yani 13 senedir falan benim hatırladığım. Hatırlıyor musun? Bir maç vardı. İlk devre 3 tane oyuncu sakatlandı. Biz yine seninle program yapıyorduk. Fatih Hoca dedi ki maçtan sonra böyle bir şey tarihte görün, böyle bir şanssızlık dedi. Sen de böyle açtın programı. Ben dedim ki bu şanssızlık değil.
Hatırlıyorum.
Hatırladın mı bu konuşmamız aramızda geçen?
Hatırlıyorum.
Şimdi bir sağlık kurulu sana iki yerde lazım. Başta çok önemli. Transfer yaparken doğru dürüst bir futbolcu fiziksel analizi yapman lazım. Futbolcunun geçmişini iyi analiz etmen lazım. Yani gözünden kaşına, dizinden dişine kadar her yerine doğru dürüst bakılması lazım. Geçmişteki sakatlıkları, senin önemsemediğin bazı sakatlıklar ileride daha kronik sakatlıklara dönebilir. Bu da senin verdiğin paranın karşılığını alamaman gerek. Yani alamadığını gösterecektir. İkincisi, böyle bir maraton oynuyorsan 40 maç, 50 maç, 60 maç, bu maçlar içinde senin teknik adamınla sağlık kurulunun ve fiziksel kondisyonerin koordineli entegrasyonu doğru olmalı.
Yener Hoca ve ekibi hep methedilir Kaya.
Şimdi baktığın zaman ben Yener Hoca'yı tanımam. Kusura bakmasın, ben bir doktor olarak konuşmuyorum.
Doktor kulübü.
Senelerce bilgisi olan bu konuda az çok deneyimi olan bir insan olarak konuşuyorum.
Tabii.
Zaten rakamlar da gösteriyor onu yani. Şu Galatasaray takımına bak. Torreira zorla oynuyor zaten. Biyonik adam belli ki. Lemina sakatlanıyor. Singo dediğin oynamıyor. İki tane sağ bek sol bekim var. Haftalardır, bir iki senedir sakat. Osimhen sakat. Sakatlandığını nerede sana söyledim. Icardi'nin dönemeyişi. Hangisinden başlayacağım? İlkay sakat.
Kaan sakat.
Kaç tane Avrupa maçı oynadı? 4.
4 geride kaldı.
4 tane maç. 10 tane de ligde oynadı. 14 maçta takımın geldiği nokta ortada. Bu rakamı yükseltir.
Revire
Ne reviri? Revir başka bir şeydir. Revirde tedavi olur, çıkar gidersin. Bu revirden beter.
çıkılamıyorum burada.
Bunlar fizyoterapi merkezlerinde geçirecekler bundan sonraki hayatlarını. Yani Barış Alper dışında Yunus, hatırlayamadığım oldu mu ekle.
Kaan dedim işte.
Kaan, Yunus. Kaan oynamadan bir de. Yani Barış Alper dışında o da fiziksel olarak çok bunların üstünde olduğu için, çok da ligin üstünde olduğu için belki de sakatlanmama sebeplerinden bir tanesi. Galatasaray'da sakatlanan ya dönemiyor, döndükten sonra tekrar sakatlanıyor. Demek ki ya protokole uymuyorlar ya sakatlıkları tam olarak geçmiyor. Dolayısıyla burada önce faturayı Galatasaray yönetimine, ki bundan sorumlu bir herhalde yöneticisi olmaması lazım. Tanıdığım kadarıyla yok. İki, Okan Buruk'un, başka kimsenin olamaz. Yani kendinize doğru dürüst bir sağlık kurulu oluşturun önce. Bu kadar sakatın bir takımda olması çok da olası gelmiyor bana. Bunu maç trafiğine, yoğun trafiğine bağlayacak bir insan varsa onun karşına o kadar çok örnek gösterebilirim ki sana. Bu oyuncuların çoğu geçmişlerinde, yani Türkiye'ye gelen oyuncuların çoğu geçmişlerinde çok ciddi sakatlıklar yaşamışlar. Belki doğru protokol tedavi olmamışlar ve sonuçta geldiğinde bunlar nüksettiği zaman yaşları da ilerleyince bu sakatlıklardan kurtulup geri dönmeleri çok zorlaşıyor. Dolayısıyla bir kere Galatasaray'ın en büyük handikapı bu burada. İkincisi kadro derinliği, zaten seninle hemfikiriz. Evet. Onu görüyoruz oyuncu profiline baktığın zaman. Hani benim bir lafım vardır. Bir takımı yüksek kaliteye çıkaracaksan oynayan 11'in dışında yedekler de o 11'e yakın oyuncular olması gerekiyor.
Katılıyorum.
Yani Osimhen'in sakat, Icardi'nin mevcut durumunu görüyor herkes.
Golcü ama
Alternatifi Kutucu mu mesela?
değil.
Değil mi? İlkay'ın alternatifi var mı? Yok.
Yok.
Değil mi?
Yok.
Yani mesela Sanchez'in alternatifi var mı? Yok. Abdülkerim'in yok. Sağ bekinin yok.
Sağ bek yok zaten.
Ya bir Torreira'nın çıktığı zaman ne yapacaksın orada? Yani dünkü maçı kazandın. Dünkü maçı kayıp da edebilirdin 10 kişiyle.
Tabii ki.
Maçın geneline baktığın zaman. Ama Galatasaray bana göre ilk yarısı itibariyle Kocaeli'deki gibi Galatasaray gibi futbol oynadı. Gol atamadı. Belki şeyle başlasaydı, Icardi ile.
Sadece
Icardi İlkay başlasaydı belki 2-0 yapıp farklı bir maç oynayacaktı. Ama belki de böyle olması Galatasaray için hayırlı oldu. Niye? Galatasaray bu maçta eksiklerini gördü belki de. Ocak'ta ona göre bir transfer politikası izlemesi gerektiğini düşünüyorum.
sanki
Nasılsa dedikleri gibi para çok, kasada borç yok, bir şey yok. Abdullah Bey söylüyor ya öyle. Dolayısıyla Ocak ayında eksiklerini giderir, yoluna devam eder. Ama Galatasaray'ın işi geçen senelerdeki kadar kolay olmayacak. Bu sene bir ciddi tehdit olan Fenerbahçe var.
tabii ki. İki pozisyon var. Sallai'nin bir kırmızı kartı, bir de Galatasaray Kulübü'nün beklediği bir kart. Hani karşılıklı anlamda. Önce kendisine yapılan bir hareketi görelim isterseniz.
Olur.
İstemiştiniz. Sonra kendisinin yaptığı hareket ve kırmızı kart.
Bizi alırsa daha rahat.
Peki tam ekran Gökhan Bey'den, yönetmenimizden rica edelim. Sallai yerde kalmıştı. Kaval kemiğinin durumu, bir sakatlık yaşadı. Orada Galatasaray, bakalım. İki kırmızı kart var. Hazır mı Gökhan Bey? Peki. Birazdan ekranlara gelecek. Geldi. Şurada bir müdahale. Göktan'la Sallai arasındaki müdahale.
Yani ben lafı eğip bükmem biliyorsun.
Evet.
Buna kırmızı kart değil diyen bir daha futbol konuşmasın abi. Çok net bir kırmızıdır.
Kaya bu pozisyona kırmızı kart diyor.
Çünkü bak tesadüfen veya kaza ile bir insanın ayağına basarsın, bileğine basabilirsin ama kaval kemiğine asla tesadüfle basılmaz. Orada ayağını kaçırmak için vakti var. Buna kırmızı kart değil diyen burada faul bile çalmadı. VAR müdahale etmedi. Devam etti hatta oyun. Adam yerde bayağı ciddi bir şekilde sakatlığını şey yaparken, sakatlığıyla uğraşırken devam etti.
Evet.
Sonuçta Galatasaraylı Barış Alper galiba genç Kerem'e verdi. O da dışarı attı topu. Vermeyecek, hatta hücum edeceklerdi pozisyon. Net kırılma şansı çok yüksek. Yani yüzde vermek çok saçma ama buna kırmızı kart değil diyen bir daha futbol konuşması kusura da bakmasın.
Peki.
Yani böyle pozisyonları çok iyi bilirim ben.
Tamam.
Bu pozisyona aksi, bu pozisyon net kırmızı. Burada Gençlerbirliği 9 kişi kalacak. Bundan sonra zaten güle oynaya Galatasaray maçı götürecek gibi duruyor. VAR'ın müdahale etmemesi çok enteresan.
Maçtan sonra Sayın.
Demek ki hakikaten bu VAR sistemine benim karşı çıkmam çok da yanlış değilmiş ya. Yani kör müsün arkadaş bu? Bunun neyini görmüyorsun ya? Zaten adamın ayağını bütün televizyonlar gördü. Bu bana hani o sene bu sene mi diye aklıma geldi. Twitter'da yazdım. Çok net bu pozisyon yani. Buna kimse hayır diyemez.
Peki.
Burada kaçırma şansı çok yüksek. Tesadüfen geldi de ayağım orada. Ayağın şekline bakın bak yavaşlatırken lütfen bir daha geri bak. Bak bir daha durdur. Ayağını kaçırmak isteyen biraz yavaş yavaş getirir misin lütfen?
Evet, biraz daha geriye şöyle. İleri, ileri. Evet, ileri. Son bir kez görelim pozisyonu.
Bu iyi bir pozisyon değil ama.
Gelecek. Devam edelim. Devam edelim. Okuyalım arkadaş.
Ayağın şekline bakın sayın seyirciler. Ayağın sol ön tarafı bak ne oluyor görüyor musun? Sol ön tarafı aşağı doğru basıyor, baskı var. Getir getir biraz daha getir.
Biraz
Getir ileri ileri. Biz de Erman Hoca gibi olduk ileri geri falan.
işte o biraz <laughs> cihazında şeyi. Tamam, normal okuyalım arkadaş.
Çok hassas hakikaten o hal. Sana şöyle söyleyeceğim. Ayağın sol ön tarafı yani pabucun beni verir misin?
Hı hı.
Beni gösterir misin? Bak pabucun ön tarafı kazara olsa sıyırır. Bak böyle oluyor.
Anladım.
Tamam mı? Böyle oluyor. Yani mümkün değil. Buna kırmızı kart net. Artı ben sana bir şey söyleyeyim. Benim eskiden beri söylediğim şey var. Sıradan gördüğün kırmızı kart farklıdır. Bu hareketlere normalin üstünde bir maç oynamama cezası verilmeli. Mesela 8 maç. Şimdi bana diyorlar ki uçma. Uçmuyorum kardeşim. Burada sporcunun sağlığının dışında futbol hayatı bitebilir.
Çok tehlikeli bir hareket, evet.
Okan'ın ayağı buna benzer durumda kırıldı. Erman Toroğlu'ydu hakem. Kart göstermedi biliyorsun Erman Hoca o maçta.
Böyle bir noktada zaten
Okan bu pozisyona nasıl isyan etmedi maçtan sonra? Hatırla geçen sene Eyüp maçında şöyle bir şey oldu. Eyüp maçı oynandı İstanbul'da. 2-2 mi bitti maç?
2-2.
2-2 bitti maç. Normal beIN Spor'a yaptığı konuşmada normal bir konuşma yaptı. Maçta da hakemlik hiçbir durum yok. Kendisinin basın toplantısından evvel Sayın Başkan Dursun Özbek çıktı. Ver yansın etti hakemlere. Okan çıktı normal basın toplantısında o da isyan etti hakemlere. Şimdi o Okan, bu Okan. Şuna yani ben insan olarak isyan ediyorum. Bir spor adamı olarak isyan ediyorum. Ben Galatasaraylı falan değilim. Ben ne görüyorsam onu söylüyorum kardeşim. Şuna nasıl konuşmuyorsun mesela? O maç 2-2 idi, bu maçı kazandın. Buna konuşacaksın. Senin adamın da yaparsa ona da konuşacaksın. Bu çok net yani burada ben net söylüyorum sana. Böyle iki maç, üç maç falan değil buna.
Tartışılacak.
Bu direkt kasti bu hareket. Hiç şeyi yok yani.
Peki Sallai'nin kırmızı kartını da görelim oyunun son anlarında. Evet. Burada da böyle bir pozisyon oluştu.
Ama bu da net kırmızı, hiç şeyi yok yani.
Değil mi? Bu da artık Ayak bayağı bir kalkıyor. Zuz için kafasına doğru.
Bu da mesela en azından PFDK'ya gittiğinde bu da en az bir 4 maç falan vermeli.
Sıkıntılı.
Çünkü adam kafasını soktuğunu görüyorsun bak.
Sağlık.
Bak bir dakika buraya bak. Adamın kafasını soktuğunu burada görüyorsun. Artık ayağını sokmayacaksın oraya. O da kasıtlı sokuyor ayağını. Çünkü niye? Kendisine yapılan daha evvel bir hareket var. Rövanş bu. Anladın mı? Bu çok gaddarca yapılan bir faul. Adamın kafasını soktuğunu görüyorsun artık. Sokma ayağını orada kardeşim. Adam ölebilir orada. Bunlar şaka işler değil. Futbolcular, kazalar böyle oluyor. Bu kaza da değil.
Sağlık önemli.
Ona 8 maç, buna da 8 maç.
Peki.
Yani çok net. Bunları sahadan kaldırmanın yolu ağır ceza kardeşim. Caydırıcı ceza olma. Şimdi adam mesela hakem bahis oynamış, 45 gün ceza veriyorsun. Şaka mı yapıyor? Ya Eren Elmalı mesela. Diyor ki 3 sene evvel oynadım, 2 sene, 1 sene evvel falan. Ben o zaman çocuktum falan. E iyi o zaman abi. 45 gün ceza veriyorsun. Bunun caydırıcılığı yok ki. Demek ki 45 gün ben oynadım abi, 45 gün tamam cezalıyım. Ve onu savunan mesela bir yöneticim var. Yapmayacaksın abi. Yani bir şeyi düzeltmek istiyor sanki istemiyorlar bence. İkide bir de bu konulara geliyoruz ama cezalar caydırıcı olacak. Yoksa bunlar devam edecek. Fener Galatasaray'ı yensin. Gör Galatasaray'ın bir dahaki deplasman maçında neler konuşulmaya başlayacak. Yine futbol aynı yerlere gidecek. Berabere biterse işte ne şiş yandı ne kesap. Allah muhtemelen Yasin Kol falan konuşuluyor galiba. Bana göre Türkiye'nin en cesur ve en iyi hakemidir. En zor iki tane derbi yönetti geçen sene. Bence alnının akıyla çıktı. Hiç böyle sosyal medyada büyük eleştiri almasına katılmıyorum. Çok doğru bir hakem, düzgün bir hakem. Gördüğünü çalıyor. Yanlış anlama, sürmeneli diye söylemiyorum yani.
Kıymetli.
Ama Allah yardımcısı olsun. Hele ki böyle Osimhen sakat makat oralara gidecek büyük ihtimalle. Fenerbahçe'de Rize deplasmanından galip dönerse tansiyonu yüksek bir Fener Galatasaray maçı seyrederiz.
Haftaya
Ama orada tabii Dursun Bey'in de maça gitmesi lazım.
pazartesi.
Yani Saadettin Bey yeni bir başkan, fair bir adam belli ki Beşiktaş maçına koşa koşa gitti. Hem de güle oynuyor yani. Spor karşılaşması kardeşim, gideceğim ben, rakibimin ne olduğu önemli değil. Dursun Bey'in de bence Fenerbahçe camiası davet edecektir.
Futbol.
Onun da icabet etmesi gerekir. Hani bu işlerin bir takım hani üst düzeylerde, hani akil adam diyoruz ya, oralarda insanlar birbirlerine dost olurlarsa, o görüntüyü verirlerse seyirci, halk, camialar da, seyredenler de ona göre davranırlar diye düşünüyorum.
Bunu görüp
Yani küfürlerle veya kavgayla bir yere gelemediğimizi görüyoruz artık. Olmuyor.
evet, sakinlikle işlerimize bakalım.
Galatasaray yoluna devam ediyor ama çok arızalı.
Sakatlar değil mi?
Yani Galatasaray'ın en büyük avantajı diğerleri yok ligde.
Yani şimdi Fenerbahçe bir var, tehdit gibi çıkıyor.
Duruyor.
Geçen senelerdeki Fenerbahçe'ye bak, futbol dışında her şeyi yaptılar şampiyon olmamak için. Galatasaray da işini yaptı. Çok hatalar yaptı transfer konularında ama ötekilerden az. Şu Beşiktaş'ın haline bak. Birazdan konuşacağız.
Hemen geliyoruz. Var mı Galatasaray'la ilgili ekleyeceğiniz? Cula maçı, sonra derbi.
Yok Allah.
Tüm takımlarımıza Avrupa Kupalarında başarılar diliyoruz. Salı'dan itibaren TRT1, TRT Spor.